Karasu ise en müstesna ilçelerinden bir tanesi. Ama görüyoruz ki ne yazık ki Karasu'ya gereken ihtimam gösterilmiyor. Bir tane turizmle ilgili büyük bir oteli yok. Doğru dürüst bir e, eğlence, kongre merkezi yapılabilecek tesisleri yok. Sadece Sakarya Nehri ile Karadeniz burayı güzelleştiriyor. Ama yetkililerin Karasu ilçemize çok daha e, büyük şeyler kazandırması lazım. Bu imkanları da yaratacak olan kişiler bu şehrin sahipleridir. Nasıl yapacak? Kaymakamına, belediye başkanına baskı yaparak bunları gerçekleş, gerçekleştirebilirler. Siyaset son planda olacaktır. Önce Karasu, sonra başka siyasetini gene yapabilirsiniz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul kanalını, kanalını, kanalını söylüyor da Sakarya Nehri'nin İzmit, İzmit Körfezi'ne bağlanmasını, oradan gemilerle, teknelerle e, nakliye işlerinin yapılması da olamaz mı yani? E, onun için ben bunu tekrar dillendirmek istiyorum. Bu, bu, bu proje büyük bir projedir. Bu projenin yapılması şehrimize çok şeyler kazandıracaktır.
Fayda var, fayda var.
O nehrin kenarında yerleşimler olacak. Yapıldığı takdirde sayfiye yerleri olacak.
Ya ben de başkan ve kusura bakmayın.
Doğal güzellikleri daha çok olacaktır.
Turizme kazandırılacak.
Turizme kazandırılacaktır. Onun için Karasu Kaymakamı ve Karasu Belediye Başkanı buna karşı duyarlı davransınlar. Böyle bir projeyi gerçekleştirsinler. Demin de bahsettiğim gibi otel ve kamping, kamp, kamplar yapmak için de belediye başkanı bizzat önderlik yaparak yer tahsisleri, uluslararası firmalara oteller yapması için yer tahsisleri yapmaları lazım ve kongre merkezi haline Karasu getirilebilir. Bir şey daha söyleyeyim. Uzun yıllar bu e, şeyle ilgili, e, limanla ilgili benim uğraşlarım oldu. En sonunda becerdik çok şükür. Limana kavuştuk. Şimdi buranın bir daha avantajlı bir durumu var. Bu buraya sınır ticareti yapmak için e, feribot seferleri günübirlik veya e, karşıyla günübirlik feribot seferleri yapılabilir. Köstence'ye, Kırba vesaire. Bunlar yapılabilir. Bunların da yapılmasını e, tavsiye ederim şahsen.